Ecoş'um gruptan paylaş diyor hocam Mısır'la. <laughs> Gördün mü Ece? Paylaştık tabii kardeş. Şimdi en son ne yapmıştık? Şu notlarıma bakacak olursam Lozan'ı bitirmişiz. Bugün de Cumhuriyet dönemi ilke ve inkılapları diyeceğiz. Doğru mudur? Evet. Soruların yoğunluklu geldiği taraflardan bir tanesi de burası. Cumhuriyet dönemi inkılaplar. Şimdi birincisi şu. İki meclisimiz var. Bu meclislerden bir tanesi birinci T B M M, diğeri ikinci T B M M'ydi. Kardeş birinci T B M M ne yaptı? İkinci T B M M ne yaptı? İlk bileceğimiz şu. Birinci T B M M savaştı. Kurtuluş Savaşı'nı yönetti. Artı kurucu oldu. Çünkü yeni bir devlet kurdu. İstiklal Marşı'nı kabul ettirdi. Artı düzenli orduyu kurdu. Artı yirmi bir Anayasası. Yani teşkilatı esasiyeyi getirdi. İkinci, ha artı bak onu da unutmayalım. Birinci T B M M Lozan'a heyet yolladı. Artı Lozan'ı imzaladı. Fakat onaylamadı. Yani daha doğrusu uygulamadı. İkinci T B M M ise inkılapları yaptı. Onun için birinci T B M M inkılapçı bir T B M M değil. Yaptığı tek inkılap aha bu yirmi bir anayasası. Ama ikinci T B M M nedir? İnkılapçı bir T B M M'dir. Saltanatı kaldırır mesela birinci T B M M. Pardon, pardon. Şeyden yirmi bir anayasası. Gerçi yok, yirmi bir anayasasını da alıyoruz. Bu da bir inkılap. Artı saltanatı kaldırması.
Bu birinci T B M M'nin inkılapçı yönüdür. Ama bir tane veya yani az. Bizde asıl inkılapçı T B M M kim? İkinci T B M M. Şimdi Cumhuriyet döneminde şunu bileceğiz. Aynen öyle. Lozan'a bir ara veriyorduk ya görüşmelere. O görüşmeler sırasında ara verildiği dönemde ikinci T B M M için seçim yapıldı. Artı Amerika ile bir Chester Demiryolu projesi bir görüşüldü ama onaylanmadı. Artı bir de İzmir İktisat Kongresi yapılmıştı. Şimdi bizi ilgilendiren, yani bundan sonraki yolumuza ikinci T B M ile devam edeceğiz ve Cumhuriyet döneminde neler yapılacak? İnkılapları ayırıyoruz. Ne diye ayırıyoruz? Mesela siyasi alanda yapılan inkılaplar. Önce bundan başlayacağız. Bu bittikten sonra döndüreceğiz. Bak mesela şunlar bir geçsin, geçsin. Bunlar hep siyasi alandaki göreceğimiz şeyler. Mustafa Kemal'e suikast girişimleri, Menemenler, Razgartlar, Bursa olayları, Vagonliler. Bunlar bittikten sonra da hukuk alanında yapılanlar. Hukuktan sonra sağlık alanında yapılanlar. Ne bileyim iktisat alanında yapılanlar diye listeliye listeliye gideceğiz. İlk göreceğimiz siyasi alanda yapılan inkılaplar ve siyasi alandaki inkılaplardan ziyade öncelikle bir şunu bileceğim. Cumhuriyet dönemi inkılaplarda. Bir. Birinci T B M M savaş yıllarında yıprandığı için bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte meclisin seçimle yenilenmesi kararı alınmış. Yani Lozan'a ara verdiğimiz dönemde. on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte ikinci T B M M açılmıştır. İkinci T B M M yirmi üçten yirmi yediye kadar gitmiştir. Ve ikinci T B M M neymiş? İnkılap Meclisi'ymiş. Peki siyasi alanda yapılan inkılaplarımız nelermiş? Bir, Ankara'nın başkent yapılması. Klasik sorulardan birisi şu abi. Burayı <coughs> görür görmez şu gelecek aklımıza. Ankara'nın başkent olmasını kim teklif etti? Öneren İsmet İnönü. Senden olana bir şeyler vermek zorundasın Mustafa'cığım diyecek. Ve Ankara başkent yapılacak. Peşine birinci ve ikinci T B M M'nin açılması. Gene siyasi alanda inkılap. Saltanatın kaldırılması birinci T B M M. Cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması, çok partili hayata geçiş artı yirmi bir yirmi dört anayasaları. Bunlar siyasi alanda yapılan inkılaplarımız. Hemen bak şurayı geçtik. Şu da tamam. Saltanatın kaldırılmasını da gördük.
Aha şuradan devam edeceğiz. Cumhuriyetin ilanı. Bir, neden Cumhuriyet? Hep sorular üzerinden gideceğiz bak. Neden Cumhuriyet rejimi istendi? Çünkü en baştan beri ne diyoruz? Halkın yönetime katılacağından bahsediyoruz. Nereden beri? Amasya'dan beri. Amasya Genelgesi'nde ne diyor? Milletin geleceğini yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır diyor. Yani milletin azmi dedi Kuvayi Milliye. Ama şurada milletin kararı, bu neyi? Halkın yönetime katılması. Halkın yönetime katılması. Onun için Cumhuriyet. En baştan beri söylüyoruz. Bunun dışında bin dokuz yüz yirmi üçte bir hükümet bunalımı yaşanır. Fethi Okyar hükümeti istifa etmek zorunda kalır. Artı savaş bitti. Yeni bir devlet kuruldu. Yani yeni bir süreç başladı. Ama bu süreçte kurulan bu devletin yönetim şekli ne? Belli değil. Bunun bir belirlenmesi lazım. Yani yönetimde de bir sorunumuz var. Neye göre yönetilecek o belli değil. Altı, şey artı saltanat kaldırıldı. Bak yönetimde büyük bir boşluk oluştu. İkinci T B M M açıldı. Lozan imzalandı ve onaylandı. Bak daha hala yirmi dokuz Ekim demedik bak. Yaşanan sıkıntılar bunlar. Yeni Türk Devleti'nin ilk siyasi partisi olan Halk Fırkası kuruldu. Bak Cumhuriyet'ten önce kuruldu dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç. İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunu kendisine kuruluş tarihi olarak kabul eder Halk Partisi. Türk ordusunun itilafların boşalttığı İstanbul'u aldı. Bak teslim alıyor. Ama meclis adını alıyor. Devlet yok daha ortada. Ankara başkent oldu. Bak on dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Artı meclisteki yaşanan hükümet bunalımı. Haydi bunun üzerine bunların hepsi giderilsin diye yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyetin ilanıyla beraber bu sorunların hepsi aşıldı. Artı meclis hükümeti sistemi bitti. Yerine kabine sistemi geldi. Yani Daha demokratik olduk. Daha demokratik bir meclisle karşılaştık. <coughs> Yani Cumhuriyet'in ilan edilmesi kaçınılmazdı. En baştan beri belliydi. Bir rejim belirlenmesi lazımdı. En uygunu Cumhuriyet'ti. Ve biz Cumhuriyeti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kabul ettik. Peki Cumhuriyeti ilan ettik. Artık hükümet bunalımı krizini atlattık. Peki bugüne kadar kaç tane cumhurbaşkanımız oldu? on iki. Şunu birazcık aşağı alalım. Cumhurbaşkanlarımız neler? Bak şimdi. Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'den sonra İsmet İnönü. İsmet İnönü'nden sonra Celal Bayar. Celal Bayar'dan sonra Cemal Gürsel. Daha sonra Cevdet Sunay. Cevdet Sunay'dan sonra şöyle aşağıya doğru gideyim. Fahri Korutürk. Daha sonra Kenan Evren. Kenan Evren'den sonra Turgut Özal. Türgüt Neyla? Allah Allah. Heh. Turgut Özal. Turgut Özal'dan sonra Süleyman Demirel. Daha sonra Ahmet Necdet Sezer. Abdullah Gül. Ve en sonda Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi on iki tane cumhurbaşkanımız var. Ve bu on iki tane cumhurbaşkanımızın da ister istemezse bazı özellikleri var. Misal Mustafa Kemal'in en önemli özelliğini ilk en zorunu ben söyledim. Artı en uzun süreli cumhurbaşkanı. Artı Görevi başında vefat etti diyoruz. İsmet İnönü Mustafa Kemal'den sonra ikinci en uzun süreli. Celal Bayar ilk tabii başbakanlık da yaptı. İsmet İnönü hem Cumhurbaşkanı hem başbakan. Bak onu da söyleyelim hatta doğru. İlk başbakandır. Celal Bayar ilk darbe yiyen Cumhurbaşkanı. Cemal Gürsel ilk darbe ile gelen Cumhurbaşkanı. Ne o darbe? bin dokuz yüz altmış darbesi. Ondan sonra Cevdet Sunay. Hmm. Cevdet Sunay'ın neydi lan özelliği? Neydi lan? Cevdet Sunay. Dur biraz sonra gelir aklıma. Faruk Korutürk ikinci defa darbe yiyen. Aa, Cevdet Sunay şey. İlk sivil. Bak. İlk sivil kökenli. Aha doğru doğru bakın az aynen. Faruk Korutürk ikinci defa darbe yiyen. Darbeyi yapan seksen darbesiyle Kenan Evren. E, ikinci defa darbe ile. Ama Kenan Evren'in bir özelliği daha var. İlk kez halk oylaması. Yok. Referandum yapıldı. İlk defa halk oylamasıyla geldi. Hem de Cumhuriyet tarihinin en fazla oy alanı oldu. Ne kadar? Yüzde doksan iki. Yok doksan yedi değil. Yüzde doksan iki. Yüzde sekiz hayır demiş. Turgut Özal en kısa cumhurbaşkanı. Hem boy olarak hem süre olarak. Dört yıl. Ve görevi başında ölen cumhurbaşkanı. Görevi gülme kız başında öldü. Süleyman Demirel İlgimi çekti değil mi? <laughs> Boyu kısa deyince. Barajların efendisi. Nereden Allah? Barajların efendisi. Niye? Ayşe tatile çıksın ilişkisi var mı? Kimin? Süleyman'ın mı? Yok. Süleyman Demirel Çoban Sülü olarak geçiyor bak. Çoban Sülü. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında siyasi hayatı var. Ama o kadar aktif değil. Değil mi Ecevit? Başka? Ahmet Necdet Sezer. En önemli özelliğini? İlk hukuk kökenli Cumhurbaşkanı. Abdullah Gül bir özelliği yok. Devamlı gülen Cumhurbaşkanı. Devamlı gülüyordu hiç. Yüzünden gülücük eksik olmuyordu. Geçen gene televizyondaydı. Gene gülüyordu. Recep Tayyip Erdoğan yasa değiştirilerek en en neydi lan? Yasa değiştirilerek en değil ya. Yasa değiştirilerek halkın seçtiği ilk Cumhurbaşkanı. Halkın seçtiği artı Cumhurbaşkanlığı hükümeti sisteminin sisteminin ilk Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanlarında da bunları bileceğim. Hı hı. Şu andaki kullandığımız hükümet sistemi başkanlık sistemi değil. Hani bazen A Haber şu filan diyor ya başkanlık sistemi, başkan, başkan. Bizdeki Cumhurbaşkanlığı hükümeti sistemi. Bu Cumhurbaşkanlarının özellikleri gelebiliyor. Notlarınızı alın güzelce.
Haydi devam edelim. Tamam değil mi? Burada anlamadığımız veya kafanıza takılan bir şey var mı? Geçiyorum. Şimdi gelelim Cumhuriyet'in ilanından sonra halifeliğin kaldırılmasına. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifelik kaldırıldı. Yalnız <coughs> biz bu tarihte sadece halifeliği kaldırmadık. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Tevhidi Tedrisat Kanunu artı Şeriye ve Evkaf Evkaf öyle mi yazılıyordu lan? Evkaf, pardon yanlış yazdım. Evkaf. Bunu da hep bir türlü dilim dönmez. Evkaf ee, vekilliği geldi. Artı aynı gün saltanat üyeleri yurt dışına yollandı. <coughs> Ha bir de bir de bir de bak onu unuttuk. Erkanı Harbiye düzenlendi. Önce Tevhidi Tedrisat. Ne demek Tevhidi Tedrisat? Eğitim, öğretim birleştirildi. Göreceğiz. Detaylı bir şekilde göreceğiz. Şeriye ve Evkaf vekaletliği getirildi. Yani Şeriye ve Evkaf vekaletliğinin gelmesiyle Diyanet İşleri ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. İlk Diyanet kimdi? Rıfat Börekçi. Saltanat üyeleri yurt dışına gönderildi. Neden? Çünkü halifelik kaldırılmasına rağmen kendi aralarında halifeliği döndürüyorlardı. Saltanatlığı döndürüyorlardı. Yani çift başlılık yapıyordu.
Ondan dolayı kaldırıldı. Erkan-ı Harbiye gelmesiyle Genel Kurmay ve e, Milli Savunma Bakanlığı ortaya çıktı. İlk Genelkurmay Başkanımız İsmet İnönü. İlk Milli Savunma Bakanımız da kimdi? Fevzi Çakmak. Bu olay, bak Erkan-ı Harbiye'nin ortaya çıkartılması, olay ki yorumlattırılmak ister, şunu ister, bunu ister. Bu olay ordu siyaset yapamaz İlk adımıdır. Orduyu siyasetten çıkartıyorsun. Peki gel halifeliğin kaldırılmasına. Biz iki yıl önce bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırdık. Ama saltanatı kaldırdığımızda kimse ses etmedi. Bağırmadı, çağırmadı. Neden? Çünkü saltanatın kaldırılmasıyla beraber, yani daha doğrusu saltanatın kaldırılmasına kimse itiraz etmedi. Sevri imzaladığı için. Halk da tepkiliydi. Onun için saltanatın kaldırılmasına kimse ses çıkartmadı. Ama halifeliğin kaldırılması o kadar da kolay olmadı. Halifelik bambaşka bir şey. Özellikle halifeliğin kaldırılmasına tepki olarak kimler? Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Cafer Tayyar, Cevat Paşa, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy gibi kişiler itiraz eder ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci siyasi partisi ve ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Halk Fırkası ortaya çıkar. Bak, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci ve ilk muhalefet partisi çıkar. Özellikle halifeliğin kaldırılmasına itiraz edenler şundan dolayı itiraz ettiler. Halifeliği bir güç olarak kullanabiliriz diye. Ama maalesef halifeliğin kaldırılmasını bir güç olarak kullanamıyoruz. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesini biz Birinci Dünya Savaşı sırasında gördük. Yani cihad ilan edilmesine rağmen kimse cihadımıza ses vermedi. Bir Afgan, Pakistan veya Hindistan'daki Müslümanlardan geldi. Biz en büyük desteği beklediğimiz Arap dünyasından gelmedi. Artı halifeliğin şöyle bir sıkıntısı veya bir e, ileriye dönük sorun olabilir. O da ne? Dış güçlerin kendi doğrultusunda halifelik kurumunu Savunmaları ya da desteklemeleri. Bak biz Vahdettin'i yurt dışına gittiğinde, yani H M S Malaya zırhlısına binip İstanbul'dan ayrıldığında gemisinin rotası için dedi ki Londra'ya gidiyordu. on yedi Kasım'da çıktı. Biz on sekiz Kasım'da halifeliği Vahdettin'den aldık, Abdülmecid Efendi'ye verdik. Geminin rotası Malta'ya döndü. Yani Avrupa halifeliği eline bir geçirirse bize karşı kullanabilir. Onun için biz halifeliği kaldırdık. En son yetkilisi bizdik, biz de kaldırdık. Bizden sonra halifeliği alanlar oldu mu? Oldu. Günümüzde de var. Ben halifeyim diye dolananlar var. Geçen neydi? Haberlerde çıktı. Bir şehirde, ismini söylemeyeyim, bir şehirde adam halifeyim diye dolanıyor. Veya bazı İslami terör örgütleri olsun. Ne bileyim bazı İslami örgütler halifeliği kendi aralarında döndürüyor. Mesela DAEŞ, IŞİD diyoruz ya. Onlar mesela halifeliği devam ettiriyorlar. Mezhepler arasında da devam ediyor. Ama biz en son halifenin yetkisi bizdik. Biz kaldırdık. Artı halifelik cumhuriyet yönetimiyle bağdaşmıyor. Laik düzen önündeki en büyük engel. Artı halifenin her türlü şeye karışması ki Abdülmecid Efendi'ydi en son halife. Lütfen unutmayın bunu. Abdülmecid Efendi en son halifemiz. Devlet büyüğü gibi, yani devlet lideri gibi karşılıyor veya devlet lideri gibi davranıyor. Özellikle batılı devletler bize ziyarete geliyor ya. Mesela İngilizler. Önce halifeyle görüşüyor. Sonra T B M M'ye geliyor. Çift başlılık yaratıyor. Bundan dolayı halifelik kaldırıldı. Aynen öyle, tabii ki en önemlilerinden bir tanesi çift başlılık. Peki halifelik kaldırıldıktan sonra neler yapıldı? Çok partili hayata geçiş denemelerimiz başladı bu seferde. Ama önce bir mola vereceğiz. Çok partili hayata geçmeden önce. yirmi geçe bir daha oturalım mı? yirmi bir yirmi. Buraya kadar anlattıklarımda anlamadığınız bir şey var mı? En son bak burayı anlattık.
Güzel. Ses yok. O zaman yirmi bir yirmide görüşürüz uşak.